Hayır, birazcık sallan. Kızım oturur oturulmaz inilir mi ya? Sallan biraz, tut zincirlerden. İnmek istiyorsan in, tamam sen bilirsin. İn bakayım. Allah seni, yavaş. Yavaş. Tamam. Nereye gidiyorsun?
Geldiler.
Sen küçüksün ama sen binemezsin.
Bak biz de buradayız.
O çok küçük ama. Siz okula gidiyorsunuz değil mi?
Evet.
Daha 1 yaşında, 2 yaşında.
<laughs>
İdil ne yapıyorsun?
Ay kafası sıkıştı. Oradan be kalabalığa otursun.
Allah'ım çık oradan. Tamam, beraber oturalım mı?
Oradan çıkılmaz o. Oradan çıkılmaz o.
Hadi beraber oturalım.
Hadi herkes Eren kay kay kay. Sen de bir kay kay abla.
Hadi biz de oturalım arkadaşlar.
Dur her gün yer var. Yusuf oturur. Herkes buraya.
Allah.
Buraya Emir oturur.
Oturdum.
Oo sen de otur.
Aha, ben de oturdum.
Evet. Dur ben bir ineyim. Neden? Şimdi herkesin Beren'i olur.
Herkesin döndürmesi gerekiyor. Ağır oldu ya.
Ya ben ağırlık mı yaptım? <laughs>
Ağlı sen salla bak.
Ben mi yaptım ya?
Herkes sen salla. Doğru ya. Yavaş yapalım. Yavaş.
Ya.
Adam kızıcı.
Yavaş yapalım bebek var.
Adam işte oturup kızıcı. Arabam kızıcı.
İdil güzel mi böyle İdil?
Arabam kızıcı.
Beğendin mi?
Rüzgar kızıcı.
Çok güzel dönüyor ya.
Arabam. Adamın Godzilla'yla savaş arabaya patladı.
İnelim mi? Hadi biz inelim arkadaşlar.
Araba pişti. Adamı piştire alırım.
Teşekkür ederiz. Hadi in kızım. E inelim dedin.
Ay oradan.
Hoppa. Güzel mi bu da? Hoppa. Biz arkadaşlarla neye bindik? Ona bindik değil mi? Güzeldi.
Ben yaptım.
Bir de niye salıncak? Yok bir daha binmeyelim anneciğim. Benim başım döndü. İdil lütfen.
Eren sana cetvelim düştü.
Ya yine mi İdil? Hayır ya. Öyle binilmez zaten. Kızım bunun yeri var. Girişi var. Girişi.
Gel. Oradan bak bak oradan giriş.
İdil sen bebek misin?
Şuradan git şuradan şuradan. Böyle bir kere.
Yine mi bineceğiz?
Ben bile gidebilirim. Kaka.
Ya yine mi bineceğiz?
Şimdi kaka. Ben birini Ya birisi bari düşsün.
Dur. Dur dur ben oturayım dur. Dur dur ben oturayım.
Ben buraya oturayım.
O çok düşer çünkü çok düşüyor.
Sen evet o düşer.
Heh, otur anneciğim.
Beren, Emir sen. O Emir'le Emir sallıyor bizi abla.
Ha.
Ama bebek çok eğleniyor burada.
Oo. Ya ben bile çok eğleniyorum.
Ben eğlendim.
Oo çok güzel ya. Dikkat edin ben korkuyorum. <laughs> Uçacağız çünkü.
Yılmaz Eşek Emir'den de.
İdil, İdil.
Ama adam.
İdil korkuyorum, sen korkmuyor musun? <laughs> Bir dakika başım dönüyor.
Eşek. Kime eşek? Kime eşek?
İdil çok korkuyorum ben.
Evet.
İdil çok eğleniyor. Ben korkuyorum.
Araba patlat.
İdil çok dönüyor.
Araba patlat.